Sayın Bakan, diyorsunuz ki Öğretmenlik Meslek Kanunu bu ülkenin altmış yıllık rüyasıydı. Emeğimizin yok sayıldığı, dayanışmamızı rekabete, öğrenci ve velilerimizi müşteriye, okullarımızı kazanç kaygılı şirketlere dönüştüren bu rüyadan ne zaman uyanacaksınız?
Sayın Bakan, diyorsunuz ki Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun bu hali sadece bir başlangıçtır. Soruyoruz, haklarımızı düzenlerken dünyada uygulanan hangi belgeyi referans aldınız?
Sayın Bakan, diyorsunuz ki Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre inşa edilen bir sistematik var ve bu sistematik zorunlu değil. Zorunlu olmayan bir şeyin eylemi olmaz. İstemiyorsanız sınava girmezsiniz. Eylemlere katıldığımız için bizleri ek derslerimizi kesmekle ve hakkımızda yasal işlem başlatmakla tehdit eden siz değil miydiniz?
Sayın Bakan, diyorsunuz ki biz sahaya sürekli kulak veriyoruz, birlikte karar vererek süreçleri iyileştirmeye çalışıyoruz. Bizler yoksulluk sınırının çok çok altında, açlık sınırının ise biraz üstünde maaş alan bir meslek grubuyuz. Bizler maaşlarımızın enflasyona ezdirilmemesini, hiç değilse ek zamla yoksulluk sınırında düzenlenmesini talep ediyoruz.
Diyorsunuz ki öğretmenlerimizin şartlarını iyileştirmek için elimizden geleni yaptık, bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Yeterliliğimizi ya da yetersizliğimizi bir sınavla ölçmek, mesleğimizi itibarsızlaştırmaya çalışmak değil de nedir Sayın Bakan?
Sayın Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer dedik ki ücret eşitsizliğini ortadan kaldırın. Öğretmenleri okullarda ayrıştırmayın. Dedik ki öğretmen ve eğitim çalışanı meslektaşlarımızın maaşlarını, açlık sınırındaki maaşlarını iyileştirin. Dedik ki öğretmenlerimizin değersizleşen mesleki itibarını iade edin. Bunlar çok şey midir? Bir Milli Eğitim Bakanı eğitimi iyileştirmek istiyorsa önce öğretmenler haklarını iyileştirmelidir. Biz öğretmeniz, eğitim çalışanıyız. Vatanımızın, milletimizin daha iyiye gitmesini isteyen, devletini, milletini savunan asil ve onurlu evlatlarıyız. Biz bu kutsal mesleği seçen, görevini ifa eden, bunun yanında öğretmenlik mesleğini seçmek isteyen, meslek grubunun haklarını sonuna kadar korumaya çalışan Eğitim Gücü Sendikası'nın neferleriyiz. Bir kez daha diyoruz ki, bir yıldır yaptığımız gibi hiçbir üyemizin başını önüne eğdirmeyeceğiz. Onu yalnız bırakmayacağız. Bir kez daha diyoruz ki gelecekte de aynı şekilde çizgimizden sapmadan devam edeceğiz. Unutma öğretmenim, eğitimin gücü sensin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Huzur, barış, refah içinde mesleğinizi yürütmek nasip olsun.